Dünyanın en iyi, en mükemmel, en iyi ve en mükemmel kanalına hoş geldiniz. Bugün soygun modunda kupa kasacağız. Çünkü dünkü kupa kasma videosunda bugün soygunda kupa kasacağımı söylemiştim. Ayrıca neden bugün düşük, yani düşük sesle, alçak sesle konuştuğumu merak ederseniz bu videoyu gece çekiyorum ve yani kimseyi uyandırmamam gerekiyor. Bu yüzden birazcık daha sessiz konuşacağım. Çünkü yarın dışarı çıkacağım. Yani siz bu videoyu izlerken ben arkadaşlarımla buluşmaya gitmiş olacağım. O yüzden gece boyunca video çekip kanalı videosuz bırakmamam gerekiyor. Çünkü düzenimi bozmak istemiyorum. Düzenimi bozduğum zaman bir daha toparlamak çok zor oluyor. O yüzden bugün biraz uykusuz olacağım. Çünkü az uyuyup arkadaşlarımla buluşmaya gideceğim. Yaklaşık bir buçuk iki yıldır buluşmuyorum. Yani buluşmuyoruz ve eğer belki bir ihtimal onlarla bir vlog çekebilirim ama belki, çünkü çok fazla videoda çıkmak isteyecek insanlar değiller. Bu arada videoya Rico ile başladım. Çünkü Rico'yu bu haritada oynamayı çok seviyorum. Çok eğlenceli. Hem buradan geliyorsun değil mi Leon? Buradan geleceğini biliyordum. Sam'in şu an düşmemesi gerekiyor. Eğer Sam düşerse Sam düş ben düş Sam düşmesin dedim, ben düştüm. İnanamıyorum şu an. Bu arada ilk maçtan kazandım. Bu, bu videoda birazcık daha kupa kasmaya çalışacağım. Yani normalde kupa kasma videolarında çok kupa kasmaya odaklanmıyorum ama bu videoda kesinlikle kupa kasacağım. Bu arada ben yine söylemeyi unuttum videonun başında. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak beni çok mutlu edebilirsiniz ve videoma like atarsanız da kupa kasma taktiği serisi devam edebilir. Bu arada yirmi bin abone olmama çok az kaldı. Yani abone olursanız gerçekten çok güzel olur. İkinci karakter olarak Colt aldım. Bu videoda şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. İki taramalı karakter, iki savunma karakteri, iki spawner karakter. Yani iki iki ilerlemeyi düşünüyorum. Hatta bu karakterden sonra şu an Nita'yı aşabilirsem, Nita gerçekten Bull'un son anda oradan dönüp bir tane daha ayıya vurması ve beni kurtarması inanılmaz hoşuma gitti. Yalnız ben şu an savunma yapabilecek kafada değilim. Şu an savunma yapamam. Ya maçı maçı çeviriyorlar. Şu an maçı çeviriyorlar. Kesti. Aldı. Alamadı. Oto bastı. Son atışını oto bastı. Yalnız üç kişi şu an nasıl savunmada kaldık ama.
Benim bir ultim var. Primo'yu ıskalamamam lazım. Bütün mermilerimi yedirdim Primo'ya. Bul. Bul'u kestiler. Köşeden vuracağım. Köşeden vuracağım. Şöyle bir, bir tane daha. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok. Şu an bu maç beni çok iyi hissettirdi. Çok güzel oynadığımı düşünüyorum. Çok güzel. Bu arada gerçekten oynamam gerektiği gibi oynadığım maçları, yani fail olmadan oynadığım maçları, yani oynadığım zaman çok heyecanlanıyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Oyuna ilk başladığım zaman da böyleydi. Hala böyle hissediyorum ve bence bu çok güzel. Üçüncü karakter olarak Primo oynayacağım ve uzun zamandır soygunda Primo oynamıyorum. Bu yüzden bir tık böyle bir tık, bu arada bir şey fark ettim. Şu an Primo oynamayı boş ver de karşı takım tam savunma takımı ve biz karşı takımı aşabilirsek aşabileceğimizi hiç zannetmiyorum. Çünkü bizde Bull ve Primo var. Yani Primo benim ve bir tane de Bull var ve karşı takımda Colette var. Colette'e karşı hiçbir şey yapamayız. Şöyle bir ulti attım. Yani bir tık şansımı denedim. Belki kasaya küçük bir hasar verebilirim diye. Bu arada birkaç kez daha geçemezsem farklı taktikler uygulayacağım. Haritanın diğer tarafından, yani şu an Bull'un bulunduğu yerden gitmeye çalışacağım. Çok garip bir cümle oldu. Bull'un bulunduğu yerden. Oradan gitmeye çalışacağım. Şu an geçemiyorum. Bir kere daha deneyeceğim. Çünkü geçebilirsem buradan geçmek, yani buradan kasaya gitmek çok daha kolay. Yalnız ben nereye gidersem Colette çıkıyor karşıma. Veya bakar mısın? Bir tane vuruyor. Bir tane vurduktan sonra iki tane daha vurabilirse, yani ulti attıktan sonra iki tane daha vurabilirse ulti dolduruyor ve Colette tam bir tank karakter savunma karakteri. Şu an bir tık yanlış bir cümle oldu. Tank karakter savunma karakteri. Şu an Colette'i kestim. Çok mutluyum. Bunlar, ben bunların matematiğini anladım. Bunlar biz tersten gittiğimiz için ka-, ultimi kasaya atamadım bu arada. Biz hep aynı yerden saldırdığımız için bizi çok kolay savunabiliyorlar. Bu yüzden bazen farklı taktikler de yapmak gerekiyor. Mesela az önce yaptığım gibi ters taraftan gitmek. Şu an tekrardan böyle uzaktan uzaktan gitmeye çalışacağım. Kasanın yüzde otuz yedi canı kalmış. Eğer oyun sonuna girersek bunlar bizi çok kolay kesebildikleri için şu an karşı koyamıyorum resmen. Beni her türlü kesiyorlar. Bunlar bizi çok kolay kestikleri için eğer oyun sonuna girersek çok rahat bir şekilde yenebilirler. Çünkü Dynamike var, Rico var. Zaten Colette de ulti attığı zaman yüzde on can götürüyor kasadan ve yüzde on can bence çok... Ya adam o kadar rahat oynuyor ki mesela normal başka bir harita olsaydı, başka bir soygun haritası olsaydı o ultiyi atmadan önce elli kere düşünürdü belki.
Şu an umarsızca ilerleyeceğim. Eğer gidebilirsem kasaya gideceğim. Rico da ultisini kasaya atıyor. Ben şuradan kasaya uçabilirsem. Rico'dan daha fazla hasar vermemiz gerekiyor. Bir tane daha vurabilir miyim? Tek bir tane yumruk daha vurdum kasaya ama kazandık. Bence bu maçı kazanmamız çok zordu bizim için. Çünkü karşı takım tam olarak bir savunma takımıydı. Biz de tam atak takımıydık. Yani çok yüksek hasarlı bir takımdık. Ama bence karşı takımın kazanması gerekirdi diye düşünüyorum. Dördüncü karakter olarak yine tank karakter gireceğim. Yani Bull. Bull'un bulunduğu yer. Bu arada onu bir türlü aklımdan atamıyorum. Yani üç beş dakikadır Bull'un bulunduğu yer cümlesi aklımdan çıkmıyor. Bu arada artık mahalle berberimden nefret ediyorum. Yani çocukluk berberimden. Bugün yine tıraş oldum. Yarın arkadaşlarımla buluşacağım diye bugün gidip tıraş oldum. Yani dedim ki benim dedim beni düzgün tıraş et dedim abi. Her seferinde bir tarafımı yara bere içerisinde bırakıyorsun. Hani acı içinde kalıyorum ben dedim. Bu arada ben sanırım yanlış yıldız gücü kullanmışım. Her neyse. Dedim ki abi dedim beni hep yara bere içinde bırakıyorsun. Sanki ilk defa tıraş ediyormuşsun. Bir insanı sanki ilk defa tıraş ediyormuşsun gibi hissediyorum her seferinde diyorum. Adam diyor ki yok diyor, sana öyle geliyor. Ben yıllardır yapıyorum bu işi. Ben iyi yapıyorum diyor. Ben de tamam diyorum. Bir, bu sefer de benim boynuma ne yaptıysa böyle boynum kıpkırmızı olmuş. Bir de tıraşın sonunda ilk defa böyle şey sürdü. Pudra sürdü. Bebek pudrası mı deniyor artık? Pudra şekeri mi deniyor bilmiyorum ama onu sürdü. Çok güzel bir kill aldım. Her neyse onu sürdü. Mükemmel oynuyorum şu an. Şu an mükemmel oynuyorum şu an. Şu an boynumun acısı falan geçti. Boynum hala kızarık bu arada. Adama dedim ki abi dedim sen benim boynumu kestin herhalde. Pudra falan sürüyorsun dedim. Yok yok dedi. Senin cildin hassasmış birazcık şey oldu dedi. Senin cildin hassasmış birazcık kızardı. Yani ben yıllardır tıraş oluyorum, bugüne kadar kızarmadı. Hani neyse bu konu hakkında fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bu arada benim hayatım çok sıradan. Hiç ekstra bir şey yok hayatımda. Hiç böyle e, eğlenceli, böyle şeyimi yükselten, adrenalinimi yükselten bir şey yok. Ama ben ne zaman böyle normal bir şey yaşamaya çalışsam hep böyle anormal bir şey geliyor benim başıma. Hep hep ama. Ne zaman normal bir şey yaşamaya çalışsam hayatıma başıma anormal bir şey geliyor. Mesela herkesin yaptığı bir şeyi yaparım. Bir kafeye giderim. Şu an çok kasıyor internet, inanamıyorum. Bu arada size önereceğim ve anlamsız gelebilecek iki karakter var. Bunlardan biri Shelly. O kadar hard, o kadar sert, o kadar mükemmel savunma yapılabiliyor ki Shelly ile burada. Bir aksesuarımı şu an ziyan etmiş olabilirim. Dynamike adamsın. Atak yapmaya giderken bile savunma yapan Dynamike.
Ultimi kullanmadım ama gitme, keşke gitmesen, keşke gitmesen öyle dedim ama çok güzel. Şu an oyuna o kadar avantajlı başladık ki o beni alır mı? Beni alır sandım ama bir an beni alamadı. Bu arada arkadaşlar artık toksik, toksiklik yapan oyunculara çok fazla sinirlenmiyorum. Çünkü şöyle düşünmeye başladım. Sonuçta bu bazı emojiler, bazı karakterler, bazı spreyler, yani oyunda var olan şeyler. Ben şu an çok fail oynamaya başladım. Yani mesela kızgın emoji attı ama kızgın emoji de bu oyunun bir parçası, yani atamaz diye bir şey yok. İkisine birden ulti atacağım. Dynamike birazcık çalışsın. Dynamike kill alsın. Dynamike o Tara'yı bile kesememiş. Çok çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı bitiyor. Kasanın canı çok hızlı bitiyor. Ve yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Bu arada kazandık. Jessie'nin tareti sayesinde kazandık diyebilirim. Bu arada bir sonraki soygun haritası geldiğinde tekrar soygun haritasında kupa kasma taktiği isterseniz bunu yorumlara yazın. Çünkü yorumlara bakarak bazen karar verebiliyorum. Bunu da söylemek istedim. Şimdi birçoğunuzun bu ne alaka ya diyeceği bir karakter oynayacağım. Ama Shelly'nin on katı gücünde bir karakter bu haritada ama. Shelly'nin resmen on katı gücünde bir karakter ve kasması çok kolay. Bir tık fail oynadığımı düşünebilirsiniz ama ben çaktırmadan ulti dolduruyorum. Zaten sıkışık bir alan olduğu için kolay kolay içeri giremiyorlar. Şöyle, şöyle fark ettirmeden, muhtemelen sen buraya ne zaman geldin falan diyordur şimdi. Hiç fark ettirmeden haritanın en altından en üstüne kadar gelip Spike'ı kestim resmen. Şu an bir ultim dolduktan sonra iki kill birden almaya çalışacağım. iki kill birden alırsam takım arkadaşlarım kasanın, e, canını çok ani bir şekilde indirebilirler. iki kill almakla kalmadım. Nita'nın ayısını bile aldım. Şu an kasaya bir iki tane vurmak istedim. Çünkü zaten düşmek üzereymişim gibi hissettim. Gitme Tara, gitme. Orada ulti var. Gitme Tara. Yalnız Spike gelirse en az yüzde elli hasar verecek. Şu an ulti atmayacağım. Muhtemelen fail atacağım. Aynen, bir tık internetim kötü. Yani benim, <laughs> benim oyunculuğumla bir ilgisi yok. İnternet kötü. Yalnız Nita içeride kalacaksan savunma yap. İçeride kalmayacaksan kasaya git. Burada geçilmez ve yenilmez bir Jackie var. Bu arada kasanın canı yüzde yirmi sekiz. Çok büyük bir hata yapıyorum şu an. Kasaya gidiyorum ve kasaya gide-, giderek savunmayı tamamen saldım. Şu an aslında ayıdan hasar yiyerek de biraz hasar verebilirdim. Umarım Tara'yı kestiler bu arada. Umarım kaybetmeyiz. Yalnız çok yüksek hasar vermeye başladılar. Resmen resmen ucu ucuna ucu ucuna kazanacağız resmen.
Bir an dedim ki keşke savunmayı terk etmeseydim. Çünkü Jackie inanılmaz güçlü bir savunma ve Jackie'nin savunmayı terk etmesi çok kötü bir durum. Bunu bir daha yapmam. Shelly ve Jackie gibi iki hard savunmadan sonra iki spawner karakter oynayacağım. Yani Nita ve Jessie. Ama ben Nita ve Jessie oynarken bir tık farklı oynuyorum. Yani ultimi diğer oyuncular gibi kasaya atmak yerine uzağa, çok uzağa, yani oyuncuların ulaşamayacağı yerlere atmayı seviyorum. Çünkü oyunda sanki dört farklı oyuncu varmış, dört farklı karakter varmış gibi savaşmak zorunda bırakıyorum rakiplerimi ve böyle olduğu zaman çok zorlanıyorlar. Tabi bu da bize bir üstünlük sağlıyor. Şu an bir tık kasaya attım. Bu arada ben bugün bütün yıldız güçlerimi yanlış kullanmışım. Nita'nın yıldız gücü bile yanlış. Bull'un yıldız gücü de yanlıştı. Primo'nun yıldız gücü de yok. Primo'nunki doğruydu. Şu an bir tık abarttım. Konuşmak için konuştum resmen. Şöyle bir ulti atamadım. Atamadım çünkü Pro Dynamike'ın Pro aksesuarını yedim. Bu arada ben hiç fark etmedim. Şu an bir tık kazanınca şok oldum. Çünkü karşı takımın kasasının canına hiç bakmadım bu maç. Bir de baktım Edgar sinsi bir şekilde kazanmış. Şimdi Jessie oynayacağım. Şu an düşünüyorum, acaba Jessie'nin şok atışı yıldız gücü mü var? Yani onu mu kullanmışım yoksa tamir yıldız gücünü mü kullanmışım? Çünkü bazı karakterleri boss savaşında oynarken bir an bir an Nita onu unuttu, görmedi falan zannettim. O yüzden yana doğru ateş ettim. Ödüm koptu bir an. Görmemiş olsaydı, çünkü Spike inanılmaz güçlü hasar veriyor. Çok güçlü hasar. Bu arada sen ne çabuk geldin. Ölür ölmez sanki çalının içinde doğmuş gibi. Yalnız Shelly çok fail bir şey yaptın. Shelly, sen böyle bir savunma karakteri değilsin. Yalnız gidiyor. Spike gidiyor. Nita'nın ultisi. Ben ultimi kullanmak zorundayım. Şöyle bir ultimi ateş edeceğim. Evet, tamir yıldız gücünü kullanmışım. Diğerini kullansaydım şu an Spike'a da çok yüksek hasarlar verebilmiş olurdum. Bir tık oto basarak kullanıyorum. Buradan bir tane vurabilir miyim? Mükemmel bir savunma. Mükemmel bir savunma. Mükemmel bir savunma. Bu arada Jessie kesinlikle savunma karakteri değil. Burada savunma yapamaz. Yani savunma yapmaya çalışmayın. Çok düşersiniz. Tıpkı Shelly ve Jackie kadar güçlü savunma yapabilen ama bu savunmanın yanında daha güçlü bir atak yapabilen bir karakter oynayacağım. Bu karakterin amacı yıldız gücüyle bağlantılı. Yani bir kere savunma yapacağım. Bir kill aldıktan sonra kasaya gideceğim. Ve kasaya gidince kill almış olduğum için on iki saniye boyunca çok yüksek hasarlar vereceğim. Yer mi bu aksesuarı? yedi. Çok yüksek hasarlar vereceğim. Mesela şu an kasaya gidersem inanılmaz yüksek hasar verebilirim.
Son, son saliseyle kesti beni resmen. Ultim düşseydi ben onu keserdim. Böyle bir aksesuar atabilir miyim? Çok oto basıyorum. Aksesuarı kaçırdım. Bir tane daha kaçırdım. Neden neden ölmüyor? Neden ölmüyor? Neden? Bibi neden düşmüyor? Çok güzel ya. Edgar da beni kesti. Çok çok güzel. Çok güzel. Bu oyun çok güzel oynuyorum gerçekten. Bu videoda bütün oyunculuğumu konuşturuyorum şu an. Bir tane bir tane ona, bir tane buna. Herkese bir tane vurabilirim. Kill alamadım ama en azından Dynamike'ı kesmelerini engellemeye çalışacağım diyecektim. Çok güzel. Şu an mesela bir tane kill aldım. Hatta şu an ikinci killimi de aldım. iki bin altı yüz vuruyorum. Eğer aksesuarım olsaydı veya aksesuar bassaydım beş bini vuracaktım ve bir karakterin beş bin hasar vermesi inanılmaz yüksek bir hasar. Yani kasanın zaten altmış bin canı var. üç kere aksesuarla beş bin hasar versen on beş bin hasar. Uzun zamandır ilk kez Edgar'la yedi yüz kupanın altındayım. Genelde sekiz yüzde bırakıyorum. Çünkü Edgar oynamak pek beni tatmin etmiyor. Yani ben daha çok böyle taktik yapmayı sevdiğim için Edgar'da da yapabildiğim tek şey ulti doldurup atlamak olduğu için pek taktik yapamıyorum. Yalnız Tara'yı geçirme. Bu arada bu, bu yıldız gücüne o kadar çok alışmışım ki sadece bu yıldız gücünü kullanıyorum. Yani zıpladığım zaman hasar veren yıldız gücünü kullanamıyorum. Bunu yapacak mı diye denedim, zıpladım ve gerçekten bunu yaptı. Bazı yeni gelen karakterler eski karakterleri yani oynatmıyor artık. Burada biri var değil mi? Çok güzel. Oh Shelly çok güzel. Mükemmel killer alıyor. Çok güzel Shelly. Yani bizim takımdaki karakterler ve karşı takımdaki karakterlere bir göz atsanız bu maçı kimin kazanması gerektiğini zaten anlarsınız. Ben şu an bir tık gidecekmiş gibi yaptım. Çok güzel, mükemmel. Mü- ultisi beni itiyor, aksesuarı beni donduruyor. Yani tam şu an sakinim. Şu an umurumda değilsin Maisie. Sen de umurumda değilsin. Ulti basacağım. Bütün atışlarını oto basarak ziyan ettim. Bu arada yüzde yirmi bizim kasanın canı. Hatta yüzde on bir ve karşı takımın kasası yüzde elli. Kazanabileceğimizi hiç zannetmiyorum. Ultisini de ziyan Aynı hatayı iki kere yaptı ve bütün atışlarını ıskaladı resmen. Şu an ölmeden önce kaç hasar verebilirim? Colt elinden geleni yap Colt. Tek umudumuz sensin Colt. Elinden geleni yap. Colt elinden geleni yaptı ama Rico kazandırdı bize bu maçı. Çok zor bir maçtı çünkü karşı takım tam olarak bizim antimizdi. Yani hiçbir şey yapamıyorduk. Ben Shelly ve Maisie'yi geçemiyordum. Tara'yı da geçemezdim zaten ve çok zorlandık bence.
Son maç olarak belki de ilk maçta göstermem gereken karakteri oynayacağım. Çünkü oynaması çok kolay ve arkadaşlar bir şey fark ettim. Bir karakterin oynanışı çok kolaysa çok eğlenceli oluyor. Çünkü oyun kazanmak için oynanır ve kazandığınız zaman daha mutlu oluyorsunuz. Yalnız ben bu aksesuarı kullandığını hiç düşünmemiştim. Hiç beklemezdim. Şöyle ulti atacağım. İkisini birden kesebilirsem, ikisini bir çok fazla hasar verdiler. Şu hasara bakar mısınız? Daha otuz saniye bile olmadı ve bizim kasanın canı sadece yüzde on üç. Şuradan yakalamak çok kötü bir ulti attım. Çok kötü bir ulti at. Kazandık. Bazen, bazen Brawl Stars'tan hiçbir şey anlamıyorum. <laughs> Bazen bütün taktiklerim zarar ziyan oluyor. Ben şu an hiçbir şey anlamadım. Yani nasıl kazandık? Neyse ben şu an iyi oynamışım gibi anlatacağım. Evet arkadaşlar, bu maçı da kazandık her zamanki gibi. <laughs> Her neyse bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bu arada umarım videolarımı izlerken eğleniyorsunuzdur ve bazı yorumlar görüyorum. Artık kupa kasma taktiklerinden ya da taktiklerden sıkıldık yazan yorumlar. Onlara şöyle cevap vermek istiyorum. Benim videolarımı sadece kupa kasma taktiği olarak görmenizi istemem. Çünkü aynı zamanda gameplay videoları da olabilir. Düzenliyorum. Ustalık videoları da eklenebilir buna. Taktik videoları olabilir. Yani her türlü video olabilir benim içeriğim.